Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, hatırlarsanız e, Aliş o önceki kuşla e, bugün Aliş'le oynadık videosunu çekmiştim. Onu da izlemediyseniz Sinem Mete Baştepe kanalına gidip izleyebilirsiniz. O da çıkacak. E, şimdi o kuşla çekmeyeceğiz. Çünkü o öldüğü için yani başka kuşla, şimdi başka kuş almış aldık. Yani uzun sürede bir video çekmiyordum. Ee, bir, bir ne, ne çekeceğimi bilmediğim için. Ee, şimdi bugün Aliş'le oynayacağız. Ama farklı kuş aldık yavru. Şimdi o zaman yani videoyu çekelim yani. Bakın gördüğünüz üzere. Bu manyak da burada oynuyor evi. Buna böyle bir ev yaptım. Çok güzel gözüküyor. Şimdi ne yapıyorsun sen orada? Şuna bakın ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun? Neyse. <sighs> İşte. Aliş bir gelsene, gezmeye gidelim. Şunun arabasını şuraya koyayım. Şöyle. Şöyle koyayım. Arabasını gördüğü için gelecek ama bu ne yapıyor? Ha, gel. Bin şuna. Heh. Niye gagalıyorsun pardon? Durun arkadaşlar, dudakladım. Ben geliyorum. Tamam arkadaşlar, dudakla dudaklatmak zorunda kaldım. Bir şey yaptım, hemen geldim. Tamam. Hadi şimdi kovalayacak bu Aliş. Manyak Aliş kovalayacak. Dur şöyle, şöyle yapayım. üç, iki, bir, sıfır. Hadi gel. O da mı kaldın? Durun arkadaşlar, ben dudaklatıp geliyorum. Şu arabayı şuraya sabitleyip hemen geliyorum. Dudaklatıp geldim. Şimdiden yapmaya başladı. Binemezsin. Aa! Üstüne bindi.
İn bakayım lan aşağı. İn lan aşağı. Bıraktım, bıraktım, bıraktım. Hayır, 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 hayır. Ay. Yanlış oldu. Dur hemen şu aracı çıkartıp geliyorum. Geldim, devam. Hadi bakalım. Geliyor, geliyor. Gelme, gelme. Hayır. İn bakayım aşağı. Haydi bakalım. Lan. Sen var ya. Çok çakal bir adamsın. Sen niye içine giriyorsun ya? Sen niye içine giriyorsun? Şunun gözüne bak. Ne yapıyorsun sen orada? Gel. Sen ne yapıyorsun orada? Arabası bu da. Şunu şöyle. Şuradan göstereyim, daha rahat görürsünüz. Ne yapıyorsun sen orada? Manyak ya. Dur seni hemen çıkartayım şöyle. Çık. Çık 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 çık. Tamam. Şimdi bir de şeyle yapayım. O uzaktan kumandalı aracımla. Dur. Dur hemen duraklatıp geliyorum. Evet arkadaşlar. E, şöyle şimdi koyuyorum. Şimdi bununla gezdireceğim. Gel bakayım. Sen ne yapıyorsun sen? Bu da bana şey yapıyor ya. Dur abi, dur bakayım orada. Sen dur bir orada. Ben bunu bir çalıştırayım. Bir sessiz bir araç. Yani. Dur ben onu bir yere sabitleyeyim ama ya. Ben yok. Yapamam. Nasıl yapacağız? Şöyle yapayım. Şimdi Aliş geliyor. Ve lan. Gitsene. Ali sen oraya ağırlık yapıyorsun. Dur. Buraya, buraya gel. Lan gitsene. Evet. Bunun şarjı azalmış. Neyse.
Arkadaşlar e, e, şimdi biraz daha bir şeyler oynamaya çalışacağız. Ondan sonra kapatacağım videoyu. Hmm. Eğer bir beş like gelirse yok. E, yeni beş bin like gelirse eğer bunun e, bugün Aliş'le oynadık serisinin üç, üç, üçüncü bölümünü de çekeceğim. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Hmm. Hah, aklıma geldi. Şimdi şunun iç, içinde deneyeceğim. Şurada bak göstereyim. Ee, bunu içinde deneyeceğim. Tekeri kırık. Ama ben böyle gideceğim. Havada. Şimdi bakacağım. Bir de bunu da deneyeceğim. Bunda da aynı böyle rahat ve hiç korkmadan giderse, yani biraz süreceğim. Bunda da biraz süreceğim. Sonra videoyu kapatacağım. Şimdi e, bunun şarjı zaten az. Dur ben duraklatıp geliyorum hemen. Bu iş çünkü çok uzun, beni uğraştıracak. Ve Aliş'i içine koydum, geldim. Oynuyor içinde. Şimdi süreceğim bunu. Araba teker havada çünkü şurada köşeye ağırlık yaptığı için. Şimdi hadi sürüyorum. Haydi bakalım. Dur. Şuradan çekeyim de şunu. Ne yapıyorsun sen? Bak başı dönecek. Of. Of. Ali şimdi duramıyor. Of. Ah. Ve arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum.
Ee, bu videonun üçüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız sizden bir beş bin like istiyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdi hoşça kalın. Bay bay. Bir de Aliş bay bay yapsın. Videoyu kapatalım artık. Çok uzun oldu. Aliş, sen de bay bay yap bakayım. Sen de bir kameraya bay bay yap. Bay bay arkadaşlar.